Evet arkadaşlar, şekil 1'de görülen kapı iki farklı parçanın monte edilmesiyle oluşmaktadır. Monte edilen parça ve parçanın santimetre uzunluğundan cisim verilmiş şekil 2'de. Şekil 2'deki verilenlere göre birinci parçadaki H yüksekliğini soruyor bana. Yani şu yüksekliği soruyor arkadaşlar. Şimdi ikinci parçayı bir inceleyelim biz şöyle. Şurası kök 200 santimetre ise şu tam bir dik üçgen yapıyor. Şurada bahsettiği kural yani. Şöyle düşünün arkadaşlar. Bir dik üçgen var burada. Buranın uzunluğu kök 200 santimetre ise bakın kenarların kök 2 katı. Kök 200 nedir? 10 karekök 2'dir. Bu durumda kenarları 10'a 10 olur. Çünkü kenarların kök 2 katı olacak. Demek ki bu yüksekliğim ne kadarmış? Aslında dikey yüksekliğim 10 santimetre. Yani şu parçanın uzunluğu şöyle renkli gösterelim. Şu parçanın uzunluğu maviyle gösterdiğim yerin uzunluğu ne kadarmış? 10 santim. Tamamı zaten bunun 190 santim değil miydi? Demek ki H uzunluğu ne kalır burada? 180 santimetre kalır arkadaşlar.